Siz siz olun. Yani adam olun ya. Anladın mı? Adam olun hakikaten yani.
Kesinlikle.
Böyle ilgi manyağı olmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu herkes için, kadın erkek fark etmeksizin. Çünkü gördüm yani. Hiçbir kahveye gitmediği halde o kahveyi paylaşan adam gördüm. Yani böyle hikayesine koymuş ama kendinin bile değil ya adam yani.
Ay ya olmadı bu. Ay ya olmadı şu. Ya burası güzel değil. Ya baba bu açı daha güzel. Yok ben kendimi beğenmedim. Yok ben kendimi şey yapmadım. İnsanlar bunu yapmayı sevmez. Çevremdeki insanlar sosyal medyada takip ettiği insanlara bakarak gerçekten canlarını çok sıkıyorlar. Diyorlar ki ya o buraya gitmiş, o şuraya gitmiş, o bunu yapıyor, bu bunu yapıyor. Ben niye yapamıyorum, ben niye gezemiyorum, ben niye bundan mahrum kalıyorum diye düşünüp canlarını sıkıyorlar. Şahsen ben şöyle düşünüyorum. Bence mantıklı bir şey değil düşündükleri ama sana da fikrini sormak istiyorum. Sence doğru mu düşünüyorlar yoksa sosyal medya aslında bir pembe dünyadan mı ibaret? Sana dönmek istiyorum.
Bence biz sosyal medya değil de ilgi medya demeliyiz. Çünkü insanlar ilgi çekmek için en iyi anlarını paylaşırlar. Sosyal medya dediğin şey sosyalliği arttırması gerekirken ilgi isteğini artırıyor insanlardaki.
Hı.
Dolayısıyla sen de bir süre sonra bunlara katılırsan eğer böyle ilgi bağımlısı olabilirsin. Uyarıyorum seni. Dolayısıyla hiçbir şekilde kafana takma. Çünkü buraya insanlar en iyi anlarını atarlar.
Hı.
En iyi çıktı fotoğrafları profil fotoğrafında koyarlar. Düşün, etrafında insanlar hep böyle fotoğraf çekiyor. Tamam mı? Hemen de koyuyor profil fotoğrafına. Çünkü güzel çıktı değil mi? Hiç kötü çıkan fotoğrafı ne yapar? Siler, çöp kutusuna atar değil mi hemen?
Aynen.
Kullanır mı? Kullanmaz. E niye sen o zaman takılıyorsun? Belki efekt kullanıyor, belki Photoshop'la koyuyor, belki video koyuyor.
Ha, aynen.
Yani görseli buluyor, stok görselleri koyuyor arkaya. Nereden bileceksin? Yani hiçbir kahveye gitmediği halde o kahveyi paylaşan adam gördüm. Yani böyle hikayesine koymuş ama kendinin bile değil ya adam yani.
Aynen arkaya koyuyor yani tamamen şey aslında olmadığı yerde atıyorum sokakta çekiyor fotoyu oturduğu bir yerde bankta ama arka planı güzel bir şekilde oturtabiliyor gittiği kahvenin fotoğrafını. Yani dediğin gibi aslında biraz da kandırmacadan mı ibaret oluyor böyle şeyler?
Ben
Yani evet, yani göz kandırmacası yani düzelteyim öyle söyleyeyim. Göz yanılsaması yaratıyor insana. Bazen insanlar gitmediği yerlerden gitmiş gibi gösteriyor, fotoğraflar da atabiliyor, konumunu öyle paylaşabiliyor. Ya da ben şuna da çok rastladım. Kamera arkası dediğimiz olaydır bu. Birisi mesela fotoğraf çekiyor, tabii, ay ya olmadı bu. Ay ya olmadı şu. Ya burası güzel değil. Ya baba bu açı daha güzel. Yok ben kendimi beğenmedim. Yok ben kendimi şey yapmadım falan diyen insan çok oluyor bu noktada. Aslında senin de dediğin gibi sosyal medyada en iyi anlar paylaşılıyor. Sanki herkesin hayatı çok güzelmiş, güllük gülistanlıkmış, herkes çok güçlüymüş. Yani tabii ki bir insan zaten niye canının sıkıldığı anı, ya ben şuna çok canım sıkıldı, üzüldüm diye paylaşsın ki? İnsanlar bunu yapmayı sevmez, istemez. O yüzden insanlar maalesef ki bugün en çok başımıza gelen olay, görünce üzülüyorlar. Ben niye yapamıyorum, ben şunu niye yapamıyorum.
depresyona giriyor falan işte.
Depresyona giriyorlar. Sosyal medya o noktada çok büyük bir dezavantaj aslında. Sana dönmek istiyorum.
Bence şöyle yapmalısınız. Sosyal medyayı kullanın. Yani milleti ekliyorsanız falan bir yerden konuşmak için olur. Onu kullanabilirsin.
Etkileşim.
Ama yani sağlığınız için bunun dozunu kaçırmayın.
Evet. Azaltın.
Dozunu kaçırmayın. Özellikle ve özellikle böyle ilgi manyağı olmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu herkes için, kadın erkek fark etmeksizin. Çünkü gördüm yani. Kimseye tavsiye etmiyorum. Siz siz olun. Yani adam olun ya. Anladın mı? Adam olun hakikaten yani.
Kesinlikle.